Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Esmanur. Ee, bu videomuz iki bin yirmi beşin ilk videosu. Ee, birkaç haftadır da, hatta birkaç haftadan da fazla video atamıyordum. Ee, sınavlarımız falan başladı. İşte ders çalışıyorum. Zaten okuldan geliyorum. Biraz dinleniyorum. Ders çalışıyorum. Gün bitiyor falan. Ee, full sınavlarımız da hatta daha da bitmedi. Daha sınavlarımız devam ediyor ama çoğunluk bitti diyelim. Ee, şimdi arkadaşlar bugün günlerden pazar. Aslında dün de video çekmek çok istemiştim ama ne bileyim içimden gelmedi. Çekmedim sonuç olarak. Benim hayatımda iki bin yirmi beşin ilk değişikliği oldu. Uzun zamandır odamda böyle bir yenilikler, değişiklikler yapmak istiyordum. Dün şükürler olsun artık yapabildim. Ee, ve odam gerçekten çok güzel oldu. Tabii siz şu an göremiyorsunuz arka tarafı. Ee, benim odam arkadaşlar oldukça küçük ve çok fazla eşyam var. Yani ıncık cıncık kupaymış, kar küresiymiş, bar bebekmiş, çok fazla eşyam var. Ee, o yüzden sıkış tepişti odam. Ve çok sinirlerimi bozuyordu bu durum. Gene odamı çok seviyordum. Gerçekten odam tam beni yansıtıyordu. Ama dediğim gibi bazı değişiklikler yaptım. Biliyorsunuz ki benim odamın e, tam bu yatağımın karşısında bir çekyat koltuk vardı. E, ki gerçekten kendisi de gayet kullanışlıydı. Oturuyordum, çay kahve içiyordum falan ama gerçekten gitmesi gerekiyordu. Zaten odam küçük olduğu için daha da küçültüyordu. Ben onu gönderdim. Ve yerine, yerine yeni şeyler aldım. Size onu göstereyim. Yani iki bin yirmi beş yılında ilk yapmak istediğim şeyi gerçekleştirdim diyelim. İlk başından, ilk haftadan. Umarım hep böyle olur. Gösteriyorum hemen. Biliyorsunuz ki burası benim odamın genellikle gördüğünüz kısmı. Yatağım, işte şurada çalışma masamın yarısı ve komodinim. Dişlik bu tarafta, hemen o tarafı gösteriyorum. Evet arkadaşlar, böyle oldu odam. Ee, zaten buraları biliyorduk. Burada boylu boyunca ta kapıya kadar uzanan bir koltuk vardı. Ee, buraya böyle bir e, kitaplık aldım. Buraya bir puf aldım. Hafiften görünüyor ama onu size de dikkatli bir şekilde göstereceğim zaten. Ee, işte buraya eşyalarımı falan koydum. Çok sevdiğim. Şuradaki kitaplığımda demeyeyim artık, çalışma masamda olan çoğu şeyi buraya aktardım. Orası falan bayağı bir genişledi, şey oldu. Ee, burada işte kupalarım, kitaplarım falan hepsini yerleştirdim. Ve ortada oldukça alan açıldı. Önceki halinde odamın neredeyse ortada alan yoktu. Böyle arkadaşlar. Burada da işte böyle lila bir puf aldım. Ee, burada oturup kitabımı da okuyabilirim. Çok güzel tüylü, yumuşacık tüyleri.
Şimdi sizlere yakından göstereyim. Burada zaten biliyorsunuz. Kar kürelerim falan var. Müzik kutum. Kupalarım. Beni bilen bilir, kupalara bayılırım. Kitaplarım. Yılbaşı temalı bazı mumlarım falan. Bu şekilde. Ee, odam gerçekten gayet açıldı, genişledi. Ortası falan bakın. Normalde gerçekten minicik bir yer vardı ortada. Şuradan hemen göstereyim sizlere. Oldukça ortası açıldı. Gerçekten odam çok ferahladı. Eski halini bilenler bilir. Ee, çalışma masamdaki çoğu şeyi de bu kitapla aktardığım için çalışma masam da gerçekten gayet rahatladı. Ders çalışacağım, oturup oyun oynayabileceğim yer kaldı bana. Ve odam gerçekten çok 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 genişledi. Arkadaşlar şimdi saat üçe gelmek üzere. Ee, aslında ben bu sabah erken kalktım sayılır. İşte kahvaltı ettik, ailemle bir şeyler izledik, ödevlerimi falan yaptım. Bayağı bir ödevim vardı. Ee, şimdi annemle düşündük ki hava güzel, bir sahile gidelim. Termosa bize kahve falan yapalım, bir hava alalım diye düşündük. O yüzden hazırlanacağım. Ee, giderken de böyle bir şey olsun diye düşündüm. Hem böyle spor hem de hoş güzel bir şekilde bir giyineyim dedim. Bu hafta güzel bir takım almıştım. Hemen onu göstereyim size. Şuraya getirdim. Burada. Böyle yeşil bir altı var. Pantolon gibi. Beyaz şeritleri var. Üstü de takım oldukları için gene yeşil. Önünde beyaz yazılı triko bir kazak sayılır. Evet, bu şekilde. Bunları giyeceğim. Altına da beyaz konverslerimi giymeyi düşünüyorum ama gene de bir giyindikten sonra bakarız. Şimdi üstümü giyindim. Şöyle göstereyim paçaları falan. Ee, beyaz tüylü çantamı alacağım. Bu çantayı uzun zamandır hiç takmadım. Bunu takacağım. Konverslerimi falan giyeceğim. Ee, kombinleyince ayakkabılarımla falan daha güzel duracağını düşünüyorum. Şimdi makyajımızı yapalım. Makyaj yapacağım dedim ama aslında pek de yapmak istemiyorum. Güneş kremi sürerim. Azıcık güneş kremi aldım. Dün çok güzel bir gündü arkadaşlar. O yüzden vloglamak istemiştim aslında. Ee, sabah erkenden kalktık. İşte odamı yerleştirdik falan. Çekyat gitti. Odamı tek tek yerleştirdik ve temizledik. Sonrasında işte öğlen oldu zaten onları yaparken. Film izledik falan. İzlediğimiz bir filmin son serisini izledik. Çok güzeldi. Akşam olmadan da annemle bir fuara gittik, gezdik. Yemek yedik. Yani çok güzel bir gündü. Dolu dolu böyle her şey yaptığımız çok verimli bir gündü dün. Şimdi güneş kremimi sürdüm. Dediğim gibi makyaj yapmak istemediğim için sadece bir tint geçerim. Tintimi alıp geleyim.
Tintimi açıyorum. Zaten tint mevzusunda böyle bir hızlıca ha- hareket etmek lazım. Yoksa yayılmıyor. Şimdi bile mesela burnumun üstü bir tık kaldı. Neyse, onu şu şekilde atalım. Şimdi dudağımı nemlendireceğim. Tint sürmeden önce nemlendirmek gayet önemli. Dudağımı bir çerçeveledim. Hafiften içine şeyini siliyorum. Tintimi sürüyorum. Kurusun. Parfümümüzü sıkalım. Hangi parfümü sıksam? Bunu sıkayım. Tamam. Bu parfüm de bitmek üzere. Çok seviyorum bunu. Fazlasını alıyorum. Böyle oldu. Dediğim gibi böyle pek makyaj yapmak istemedim. O yüzden sadece bir güneş kremi ve tint sürdüm. Bir saçlarımı yapayım. Galiba saçlarımı gene bir at kuyruğu falan yapabilirim. Evden yemek yiyip çıkma kararı verdik. Böyle daha mantıklı olur gibi geldi. Zaten saat kaç oldu. Yemek yiyeceğiz. Çıkacağız. Sonrasında işte bir e, sahilde kahvemizi içeriz. Bir hava alırız. Eve geri geliriz. Arkadaşlar saçımı falan at kuyruğu yaptım. Tepeden hazırım yani. Annemler geldi. Bir alışverişe gitmişlerdi. İstediğim birkaç bir şey almışlar bana. E, mat istiyordum. Aslında matım vardı ama çok inceydi. Kayıyordu. E, güzel bir mat almışlar bana kalın. Spor yaparken kullanmam için. Bir de istediğim bordo bir kazak vardı. Onu almışlar.